Evet arkadaşlar, bugün küçüklerimize öğretmek için buraya rakamları yazacağım ve küçüklerimiz öğrenecek. Ona kadar yazacağım. Sonra isimlerini söyleyeceğim. Evet, başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, aldım. yedi, sekiz, dokuz, on. Küçüklerimize ona kadar yazdırdım ama e, daha yazabilirim. Yazmak için e, videoyu lütfen abone olun, like atın, sonra devamını yazarım. Görüşürüz.